Merhaba dostlar, ne yaptınız? What If'in üçüncü bölüm incelemesiyle karşınızdayız spoilerlı olarak. Disney Plus ve H B O Max gibi platformlara ulaşırken maalesef ülkenizde servisimizi kullanamazsınız uyarısı almaktan sıkıldın mı? Netflix'in Amerikan kataloğunda onlarca ekstra dizi ve filmi mi izlemek istiyorsun? Bu videonun sponsoru SmartDNS Proxy ile V P N'lerin yavaşlığıyla uğraşmadan bunları sadece D N S değiştirerek yapabilirsin. Üstelik açıklamadaki linkten yüzde elli indirimle kayıt olma şansın var. Evet sevgili Su, bu sefer tamamen What If konseptinden de uzaklaşarak tamamen başka bir hikaye yazmışlar. Geçen hafta What If konseptini eleştirdiğimiz için çok eleştirildik. <laughs> Yani şunu anlatmıştık aslında içinde. What If konsepti genelde şöyle bir şeydir. Sallıyorum İskender'in kafasında, e, sallıyorum kafadaki miğfere gelseydi kafasına gelmeseydi ya da tam tersi. Yani bu tarz minik olaylarla tarihin değişmesi temalı bir konsept What If konsepti. Ama burada Marvel biraz daha açık bakmış buna belli ki. Çünkü bir olay değil birçok olayın aynı anda değişip bir hikaye yarattığı şeyler çekmişler, kısa filmler yapmışlar. Açıkçası zaten Disney Plus platformunda benzer içerikler var. Simpsons'ın var, işte Cars'ın var, yok ne bileyim diğer Disney karakterlerinin, Pixar'ın minik minik hikayelerinin olduğu şeyler var eğer What If buysa. O zaman bu platformda bolca gördüğümüz bir şeydi. Burada da işte Marvel'a uyarlanmış bir versiyonunu görüyoruz.
Hı hı.
Madem Marvel yapıyoruz bu izlenir deyip e, herhalde What If konseptinin içine sıkıştırmışlar. Çizgi romanların da böyle mi hatırlamıyorum. What If'in çizgi romanı da olması lazım. Ama bilmiyorum, ben bir buna What If demeye karşıyım, onu söyleyeyim. Yine eleştirileceğim ama karşıyım.
Yani şöyle, what if aslında isim olarak dümdüz aldığında verdiği şey karşı böyle olsaydı diye sana veriyor. Ama anlam olarak küçük değişikliklerin yaratacağı büyük farklılıklar gibi sunulduğu için aslında yaptığı şey bu değil. Yani bambaşka bir para, hani paralel evrende bakın böyle neler olabilirmiş dese daha mantıklı.
Evet. Evet.
Hani çünkü bize gösterdiği hikayeler tek bir detayın farklı olması sonucu hiçbir zaman değişmiyor. İlki bir tek öyleydi. Ondan sonrakiler daha farklı, hani belki de böyle bir şey olmuştur falan diye bambaşka bir noktaya gidiyor.
Evet öyle oldu. Burada da böyle bir mayhem oluyor. Ee, işte Tony Stark'ı öldürüyor birisi. Ondan sonra Hawkeye, Hawkeye'yi öldürüyor, Thor'u öldürüyor.
Hawkeye'yi öldürüyor, Thor'u öldürüyor,
İşte
Black Widow ve Hulk'ı öldürüyor.
evet. Ve e, sonunda yeni bir kah işte bu, bu dünyayı koruyacak yeni kahramanlar her zaman bulunur tarzı bir şeye bağlıyor. Peki bu öldürmeleri şeye bağlaması konusunda ne düşünüyorsun? Hope Van Dyke'a. Yani Hope zaten bu işin için, yani What If'lerden bir tanesi Hope'un şey için çalışması mı aslında What If? Yani e, S H I E L D için çalışmaya başlaması mı bu hikayenin What If'i?
Yani
Bizim göremediğimiz.
Bu izlediğimiz şey içinde Hope'un S H I E L D ile çalışması. Biz bunu görmedik. Bu hikayenin what if'i bu mu?
Herhalde o her şeyi başlatan olay. Bir de ölmesi işte. Görevde ölünce böyle olmuş falan.
Ve bunu da bilmiyoruz. Yani
Tabii. Yani bambaşka bir karakter arkı komple bir what if olmuş.
evet yani okey tamam. Peki nasıl buldun?
Yani bence diğer iki bölümden daha iyiydi bu bölüm.
Evet, genel olarak daha eğlenceli bir bölümdü.
Yani çünkü evet, yani ilk defa gerçekten acaba sonunda ne olacak diye izlediğim bir bölüm oldu.
Evet.
Hani sırf görev bilinciyle ya da böyle zamanda olsun diye değil de gerçekten merak ederek izledim. Bence o yönden güzeldi.
Hı hı.
Ee, zaten şey hani Loki'nin girişi falan da her zaman eğlenceli şeyleri beraberinde getiriyor. Hulk'ın ölümü biraz komik geldi bana.
Evet.
Yani <laughs> diye böyle bir şey olması komikti. Ee, ama yine gerçi çok fazla konuyu tekrar bir araya sıkıştırmaya çalışmışlar gibi bir his de verdi.
Hemen bitirelim'e döndürmüşler bir noktada olayı. E, o biraz kabak tadı veriyor açıkçası ama genel olarak en azından bu üç bölümde tek sonunda ne olacağını merak ettiğimiz işte herhalde. Yani
Evet ve yine hani şey de güzeldi. Bir yandan yine aslında gerçek bizim evrenimizde olan olaylara da bağladı. Hani Loki'nin neden dünyayı ele geçirmeye karar vermesi farklı olsa da bir şekilde oraya geldik tekrardan.
evet.
O hani en azından what if'e biraz daha yakış, yani yaklaşan bir konsept oldu. Hani en azından alıştığımız bir şeylere varan bir ucu da olması.
Okey. Hikayede biraz e, yaratılan farklılıklar, karakterlerin davranışları filan e, filmlere uydurulmaya çalışılmış elbette. Ama mesela Bruce Banner'la Scarlett Johansson'ın Black Widow'u filmlerde o sahneye kadar tanışmıyorlar.
Evet.
Burada, burada, burada ismini biliyor.
Hayır.
Burada daha önce tanışmışlar.
Ya şeyden o.
Bir arka plan, evet.
Hayır ama Be- Betty tanıyor. Betty tanıyor ya oradan.
Hayır, şey de, şey de çıkıp Bruce Banner da içeriden Natasha Romanoff diye çıkıyor.
E, tamam onu biliyorum da hani zaten Betty tanıyorsa bir şekilde isminin bilinmesi garip değil Bruce tarafından.
Peki. Yani ben filmlerde de, yani bu da bir what if.
Hı.
Burada da bir farklı bir hikaye olmuş. O anlamda söylüyorum. Ee, farklı bir arka plan olmuş.
Ya tabii zaten hepsi what if'e çıkıyor. Yani normalde Bruce Banner'ın orada da olmaması gerekiyor falan filan, o şekilde gidiyor zaten hikaye. Ee,
Peki sen bir, bir WhatsApp grubunda seslendirmenlerin farklı olması seni biraz bozmuştu. Hala aynı fikirde misin?
evet yani garip, garip bir tercih gibi geldi. Yani çünkü bu what if çekildiğinde Scarlett Johansson dava olayı daha yoktu.
Evet.
Ama Black Widow'u Scarlett Johansson değil Lake Bell seslendiriyor. Captain Marvel'ı da Brie Larson yerine başka biri seslendiriyor.
Evet.
Onun olayını ben anlamadım mesela. Çünkü bütün şey boyunca seri için şeyin reklamı çok yapıldı. Orijinal kadro seslendiriyor karakterleri falan. Ona çok oynadılar yani. E şu anda iki tane ana karakter kendileri tarafından seslendirilmemiş.
Şey, Coulson'ın karakteri biraz abar, iyice abartılmıştı. Ee, hayranlığı şeylere karşı, bu kahramanlara karşı.
Evet.
Okey yani.
Hı hı.
Okey, bir çizgi filmde. Belki arka planda gerçekten öyleydi. Yani <laughs> bizim gördüğümüz sahnelerde değildi.
Evet.
Belki her Thor geçtiğinde of yapıyordu.
Evet, belki de öyle bir şey vardı yani.
<laughs>
Böyle Coulson'a evet gay vibe'ı vermişler. Hani ama mesela bizim filmde gördüğümüz Coulson bu Kaptan Amerika'ya daha çok böyle şey e, çocukluğunun süper kahramanı olduğu k- mantığında hayrandı. Burada daha çok böyle yakışıklı olan sarışın adamlara bir düşkünlüğü varmış gibi.
Evet.
Ölü kokluyor falan böyle bir garip bir, <laughs> bir şeyler oluyor orada. Ama peki.
Bir diğer şey de e, benim anlamadığım bu bölümde Hank Pym'de neden sarı kostüm vardı yeni filmde, yani Ant-Man filmindeki kostüm vardı. Yani bu olaylar olduğu sırada o kostüm yoktu. Yani o kostümü Hank Pym'de değil başkası yaptı.
Hı.
Bu, bu olmuş olaylar o kostümün yapımını engellemiş olmalıydı. O da mesela bu bölümde benim kafama takılan sorulardan bir tanesiydi. Yani çok ciddi bir problem mi? Hayır ama
Ama şey değil miydi çizgi e, filmlerde kötü adam olduğu zaman yani daha acımasız, ruthless bir karakter olduğu zaman geliyordu o sarı kostüm. Ona ona uygun bir ismi de vardı ama şimdi hatırlayamadım.
yani işte bize ama onun filmlerde şey olduğunu gösterdiler.
Hani oraya bağlanmış olabilir.
Hank Pym'in pro, pro, projesi diyecektim.
Pro-
İşte yanındaki Kel'in yaptığı kostüm olarak gösterdiler. Daha sonra o buraya geldi filan. Yani okey.
İşte burada bir vadif olarak da onu kendi yapmış meğersem.
Okey yani. Ben sadece kafama takılan şeylerden biri olarak söylüyorum bunu. Eğlendim bu bölümü izlerken. Diğer bölümlerde hep şey düşündüm hani yani ne gerek var ki böyle bir şey yapmaya gibi düşündüm. Bu bölümde e, o hissiyatı vermedi. Bu arada Enes'e teşekkürler. Yellow Jacket'ta o kostümün ismi.
Ne olacak? Evet.
E, bir türlü aklıma gelmediği için etrafından dolaşarak cümle kurmaya <laughs> çalışmıştım. E, böyleydi benim düşüncem.
Evet, bence de. Yani şey e, güzel oldu bence. Bir önceki bölümün sonunda daha çok Star-Lord'un babası gibi Ego ile Star-Lord'u birleştirmişler. Dedim hani oradan mı devam edecek? Ondan bağımsız bir hikaye gelişti. O güzel oldu.
Evet.
Şey de güzel bir hatırlatma oldu. Aslında bütün kahramanların birbirine çok yakın zamanlarda dünyada bir araya gelmiş olduğunu hatırlamakta.
Evet, bizim bir tane şey incelememiz var Kafeinsiz kanalında, inceleme demişim. Ee, kronolojik olarak olan olayları anlatıyor. Sanırım Civil War'a kadar anlatıyoruz. Orada zaten aynı gün olan olayların hepsini söyle, e, anlatıyorum. E, şey Hulk'ın e, kaçması, ondan sonra Thor'un dünyaya gelmesi ve Iron Man'in Iron Man'in e, olayları hepsi aynı gün içinde gerçekleşiyor filan. Ona da bakarsanız, bilmiyorsanız, çok artık çok değiştiği için hayatta yapamam bu e, videoyu. Yani o kadar karışık nasıl anlatacaksın ya, diziler filan iyice mahvettiler.
Evet. Kaç farklı varyasyon çıktı yani, evet.
Evet. Dolayısıyla bizim bu bölüm hakkındaki fikirlerimiz bunlardı. Siz de yazın. What if konseptini böyle daha çok seviyor olabilirsiniz. Ben sadece isim olarak karşıyım. Yoksa bu bölümün eğlenceli olduğu fikrine karşı değilim. Eğlence, daha az eğlenceli de yapmıyor.
Yani bence zaten acaba öbür türlüsü bence daha az eğlenceli olurdu diyebilir miyiz? Yani sadece çok küçük bir değişiklikle aynı hikayeyi takip etseydik.
Bence diyemeyiz çünkü yani bir biraz yaratıcılıkla yine aynı etkiyi verebiliriz bence.
Ama mesela şey ilk filmde mesela tek bir değişiklik vardı. Tam olarak konsept oymuş gibi gösterdi bize.
Evet.
Hani bir kişi yerine başka biri oldu ve hikaye gene aynı gitti.
Ya
Gene benzer kişi sonuca ulaştık. Yani gene aynı fedakarlık teması falan.
burada da teknik olarak bir değişiklik var. Yani Hope'un Shield'e girip ölmesi.
Hı hı.
Ama hikayeyi onun üzerinden anlatmayıp diğer taraftan anlatmışlar ilgi çekici olsun diye hikaye. Dolayısıyla what if gibi durmuyor yani hikaye. Zaten normalde Fury Meksika'da, New Mexico'da da değil. Oraya da geliyor. Burada da Coulson'un bulma, yani Coulson yanına geliyor normalde Kaptan Amerika'nın. Burada da şey geliyor işte, Fury geliyor. Fury'nin neden ölmediğini bilmiyoruz.
Ve Kaptan Marvel'a haber vermiş. O da Avengers, evet.
Yani ilk ol, ben, ben olsam Hank Pym'in yerinde ilk olarak Fury'yi öldürürdüm ama Fury'ye acı çektirmek için yapmış herhalde.
Ama hayır. Evet.
Dolayısıyla e, hatalı, hatalısın Hank Pym. Bir daha <laughs> evet.
Hatalı bir plan. Ya bir de hani o kadar dayak yedikten sonra Loki'ye bakıp işte bu gotik çocuk kim falan hani diyaloglarda yine bir sıkıntı var.
Yani biraz esp- esprili yaptı. Yani daha komik yapmaya çalıştıkları bariz.
Evet. Yani biraz böyle şey gibi Hank biraz kafayı yemiş çılgın dahi vibe'ı da verilmeye çalışılmış.
Evet, biz bunu Twitch'te konuşmaya devam edeceğiz. Siz de canlı yayınlarımıza katılmayı unutmayın. Twitch nokta tv slash Berkgün kanalından efendim kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın.